Silah var bak burada.
Senin space kere ananı sik.
İki kişi geliyor.
Oğlum. Bu çok kalabalık lan. Oğlum ben tekim lan. Helal.
Tamam atladılar. Yan kuledeler, yan kuledeler. Şuradalar.
Yan kule.
İçeri kaçtı orospu çocuğu. Adam bana bir sövüyor. Silah var mı beyler? Ne olursa.
Ula Ömer sekizliyi sen mi aldın?
Galiba.
Korktum amına koyayım.
Ne oluyor oğlum? Kim sıktı bana?
Korktum ben sıktım şey sandım.
Bakın biri aşağı atladı, biri şu kuleye atladı. Kaçıyor şurada.
Ömer.
Solda adam var. Solda bana sıktı.
Ömer şey atsana kanka, zırh atsana bize. Geçti çıktı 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 adam.
Dur açacağım kanka.
Bölümdekiyle bir şey yapamam ki. Oo, Mert.
Çok güzel. Aa bounty'ymiş lan adam.
Ha, Ömer düşürmüş. Çok iyi. Bin dolar geldi beyler. Kanka helikopteri çalarlar diye korkuyorum ya.
Şu kralı alsanıza kanka.
Kralı alacağım ben.
Soldan bana birisi sıktı ama kim sıktı göremedim.
Sol mu ben bakayım hemen. Bende termal var. Bok.
Beyler beni korur musunuz? Kral alayım mı?
Düştü.
Helal. Lan mermi değiştiriyordum ya.
Ama mermi yok. Mermi yok kanka bende.
Sesim geliyor mu?
Snap.
Sesim geliyor mu?
Al gel.
Ha mermi var bende, gel.
Alo.
Geliyor geliyor, bir dakika.
Dur kanka. Bence şu an gitme. Biraz koru. Şu adamı indirelim bari. Down olacak kanka o büyük ihtimal. Hala ölmedi.
Başka biri daha var burada ya. Bana sıkmıştı. Evet gördüm.
Arkadaşına gidiyor herhalde. Ama oradan gidemez ki. Şu kuleden...
Açtı. Lan mermi değişme.
Ee, biz olsak çoktan ölmüştük.
Beyler başka var mı sağımızda? Atlayayım, alayım mı Bonded'ı?
Şu an yok kanka.
Ya ben vuruyorum vuruyorum, bunlar niye ölmüyor?
Silah çok kötü benim ya. Sino al gel.
Mermi var mı Mert?
Bende yok kanka.
Oğlum beni alsanız helikopterle.
beş tane. Alayım bir dur.
Buradan çıkışta yok ki. Çık çık çık. Şuraya tükür.
Sniper mermi var mı Sino?
Canım.
Bana da lazım ya.
sekiz tane var. Aha paraşütle biri geldi. Lan oğlum.
Yumruk değil mi?
Yumruk attı tabii canım. Son saniye duydum. Sıktım ama yemedi.
Mert çabuk buraya gel.
Sniper atıyorum bu arada.
Bir saniye kanka. Nerede? Gördüm.
Bana mermi at, mermi. Acil mermi atın. Mermi.
Attım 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 attım. sekiz tane. Başka da yok zaten.
Öldü. Team wipe.
Öldü. Şurada da var.
Nerede? Başkaları sıkıyor lan onlara. Mermi atsanıza, bir tane kaldı.
Allah. Başka yok bende de.
İçeride kanka değil mi? Kapıyı kapat.
Aynen içeride içeride. Üç tane mermim var. Başka da yok.
Benim de dört.
Beyler rushlayayım mı onu?
Bence rushlama.
İyi, elimde hızlı silahlar var.
Ben, beni şuraya salsana bence. Beni şuraya salsana Sino sen.
Nereye?
O maviye.
Gel bakayım. Birlikte inek oğlum. İki kişi rushlayalım. Ne alır ne almaz.
Hayır, rushlamayacağım, rushlamayacağım. İtemlerini alacağım.
Bekliyorum.
Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah.
Dur ineyim mi yoksa tamam. Adam nerede ya? Mert alırdık ikimiz.
Şurada.
Adam yok kanka, şey yapıyorum ben.
Mert iki Ömer var
Şuna bir bassanıza lan.
Silah alacağız.
diyor.
Basın atla.
Basalım ona gel. Aa kapıyı kapattı.
Aa.
İniyor iniyor aşağı atladı.
Şurada.
Mert gel. üç. Görebiliyor musun şu an Ömer?
İyi hadi gel.
Evet aşağıda altta. Tek. Şurada da var. Geliyor size. Size geliyor. Size geliyor.
Öldü.
Vaa, bak takım çalışması budur.
Oğlum şu Dimitri daha iyi ya, biliyor musun? Dimitri'yi kullanıyorum yani.
Takım çalışması diye buna deriz dostum.
Aynen süper. Herkes süper kanka, biz yukarı çıkmamız lazım.
Ben alıyorum helikopteri, alacağım seni Ömer.
Gel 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 şey. Aa, alamıyoruz.
Bence bir mermi kutusu falan alamaz mıyız ya? Buraya drop atar.
Alırız alırız.
Drop'umuzu...
Mermim yok.
Sino gel para at kanka.
otuz tane mermim var. Adam bitirirse öleceğim.
Alalım.
Ne Mert?
Şey silah at, şey hmm, para at. Mermi kutusu alayım.
Tamam atıyorum bekle. Şuraya gel.
Helikopterle gel ya. Temiz kanka burası büyük ihtimal.
Benim niye iki bin üç yüzüm var lan? Ha, daha yeni verdi oğlum şeyi, Wanted parasını.
Dur ben alırım tamam. Mission box aldım ben.
Ömer atla drop al kanka.
Ben alayım mı şey?
Drop al sen.
Ömer atla kanka gel.
Şimdi ben zırh takayım.
Lan drop'u atardı lan. Beklese miydik?
Olsun alıp kurulalım. Ben şimdi e, sizin zırhlarınız full mü?
Benim bu.
Attım üç tane. Kendime zırh çekiyorum. Mermi kutusu aldım. Mert sen zırh mı almıştın?
Ben mermi atıyorum.
Benim vardı gerçi ama.
Tamam. Çıkalım hadi.
Kanka kendimizi kaldıracak para mı kalsın?
Evet evet onu birleştirelim ikisi de.
Sino şuraya bir gitsene.
Nereye?
Sol. Mavi.
Ha. Şuradaki adamlardan da bir şey alalım. Bir şey yok gariban la bunlar.
Aman koyayım. Hani belki bir sekizli falan. Helikopteri salıyor.
Sal ya. Birisinde biter belki. Atladım.
Prison'da biter de. Kalsa mıydı acaba? Ömer ghost çekeceğim mi?
Canı yok zaten.
Ne?
Gel gel ghost çek istersen kutudan.
Ghost Ghost benimki.
Kanka salmıyorum ya, ne olur olmaz.
Mert o zaman dur dur bekle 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 bekle. Ben silahlarımı buraya atayım, A W P'mi çekeceğim.
Aa mantıklı.
Alsana beni. Beni alsana.
Dur gel.
Doğru diyorsun lan.
Ben de aynısını yapayım.
Hepimiz çekelim A W P'yi. Ama silahlarınızı atın buraya oğlum. Mert atsın yani. Seri seri kanka. Çok gelen olur buraya.
Az siktir beni almadınız lan, dışarıdaymış. En sikeyim.
Ya niye atlıyorsun ya?
Ne bileyim oğlum, aşağı atladım dedim herhalde.
Yalnız elimde de hiçbir silah yok şu an. Çabuk git kanka.
Ne yumruk.
Atladım.
Ama ghost'umuz ya giderse. Ghost'umuz gidiyor ya.
Yok gitmez oğlum.
Gitmiyor. İki defa çekiyorsun ya, gitmiyor.
E ama ikinci çektiğimde ghost çekmiyorum.
Sen gel ya.
Tamam çekme. Bak bir tane daha var, çabuk gel.
Şu bounty'yi alayım bakayım neredeymiş. Aha gördüm dışarıda. Dışarıda lan piç.
Şuranın arkasında.
Down attım.
Helal.
Ya ben seni bırakır mıyım? Annesini siktiğimin evladı. Ha? Ben seni ben seni orada bırakır mıyım?
İyi bitti.
Oh, bir de beş buçuk K geldi, bounty'yi indirdik.
Ay.
Ya bu silahlar gider mi ya acaba? Gider gibi geliyor ama.
Kanka devamlı değiştir işte. Oğlum benim burada iki X M dört'üm var.
Hangi silah?
İkisi birbirinden tatlı. Şuraya bak Allah'ım yarabbim. Bir şey diyeceğim.
Hı.
Para varken ama hepimize dursun ya. Aman birbirimizi kaldırma, para dursun. Siktir et, air strike, close strike.
Bir tane mermi alalım ama bence.
Benim mermi kutum var.
İyi o zaman.
Ha belki zırh alabiliriz o kadar. Biri geliyor arabaya. Nerede?
O ben alıyorum onu ya. O tek. Koruyun.
Kanka o zaman bizden koruyamayız ki.
Yok.
Çok.
<laughs> Tekti kanka. Tek olmasa atlamaz.
Çatıda para var, istiyorsan al.
Alayım ya. Kendime zırh çek. Mayın. Alayım. Aa benim Herbert'ım yok. Aman koyayım. Neyse aldım. Çatı parayı alayım. Ben bir zırh çekeyim geleyim.
Ömer.
Hı.
Silahlarını yukarı taşı kanka. Kendi kulene taşı, devamlı arada bir eline al bırak, eline al bırak.
Aşağısı iyi ya kanka ya. Yukarıda. Belli olmuyor nerede değişeceği.
Okey. Para da dursun bu arada. Ölünce çünkü e, üçte biri mi dörtte biri mi ne bizde kalıyor ya.
Aynen.
Alan bize verirse var ya çok kral olur ha.
Alan bizde büyük ihtimal.
Diamatır şimdilik dursun burada ya.
Bin tane silah var oğlum burada.
<laughs> Bakayım.
İşte yani bizim silahlar falan.
Aa, bu kimin H D R'si? E sen mi kullanıyorsun? E senin dırt dırtın nerede? Ha, oradaymış.
Benim M on üç nerede lan? Sen mi aldın?
Yo orada kankam.
Yo.
Elinde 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 Mert elinde.
Evet.
Allah'ım ya Rabbim. Ne oluyor oğlum ya?
Kuş vuruyorum. E şuradaki kralı göremez miyiz lan? Ama yedi yüz metre.
Görürüz.
<laughs> Yüklenmiyor. Arabaylaymış lan.
Moving.
Şuradan atsam şöyle tek.
Şansa giderse gider işte kanka. Kim o lazerli ya?
Ben.
Lazerli.
Hadi ver oğlum alanı.
Az bir tane zırh aldım.
Beyler yüzde seksen bizde.
Tabii canım bizde zaten.
Ya bizde bitecek ya da şu en köşelerde bitecek.
Ne oluyor lan? Ne oldu lan?
Ne oluyor lan? Bak adam Prison'a diye nasıl iki tane market vermiş? Bir tane vermiyor normalde. Diamatrimi alayım bakayım geri.
Ya şunlar var ya uzaktan turuncu kutu gibi duruyor ya.
Ayak sesi var. Ayak sesi var.
Tamam. Ya kanka buraya iki tane mayın attım ya. Çıkamaz ki buraya. İpne nasıl ghost ya ayak sesi varsa. Evet evet ayak sesi var.
Hı hı. Altımızda.
Aynen.
Ben niye duymuyorum? Aman ya.
Benim altımda tam.
Kanka muhtemelen şu Mert de bizim ortak yerimizin altı.
Aa pazar pazar.
Ha, araba.
We're in safe zone. Watch for enemy.
Kim nereden sıkıyor ya?
Öldü.
Mert sen mi sıkıyorsun?
Ha öldü.
Arabayla gelen ne oldu?
Arabayla girdi. İki, o arkadaşıydı. Salak niye burada indi anlamadım.
Small caliber here.
otuz dokuz metre Ömer'in altında.
Aynen buradan ben ses almaya başladım şimdi.
Kanka şurayı kessenize.
Oo patladı.
Nereye? Benim mayın mı patladı?
Ay C dört patladı, kim koydu?
Aa.
Bakıyorum oraya. Kafasını çıkarttığı an düşecek.
Disregard last.
Ne oldu oğlum?
Bir kere daha oradan bakamaz.
Bunlar ne ara geldi lan?
Kuleye çıktı piç. Yatıyor mu?
Oo şuradan kesiyor. Bak bak.
O siktir, nereden vurdu lan?
Şuradan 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 şuradan. Bana airstrike geldi.
Bana da geldi.
Sino senin oraya gelmedi mi?
Gelmedi.
Kaldırsana beni. Sino çabuk.
Bana sıkıyorlar kankam.
Merdivene koş. Geldi geldi adam geldi.
Mayın var, patlar elbette.
Ya abi ne yapıyorsunuz ya? Ama olmaz ki bu kadar.
Aga merdiven ben. Niye bakmıyorsunuz merdivene la?
Sinan bakmadı.
Ömer'i kaldır. Ömer'i kaldır.
Kaldırıyorum ben de. Merdiveni bırakmayın.
Reload yapıyorum. Oğlum benim merdivende iki tane bombam var.
O aşağı mı indi?
Aşağı indi.
Neyse bak verilmiş sadakamız varmış.
Biriniz bakın, ben zırh takayım. Takın zırhlarını. Ömer zırhını tak, ben bakıyorum şu an.
Baktım. Aa lazer bakıyor.
Orospu çocuğu ya.
Lazer bakıyor ya.
İki tane bombam var. Nereye gitti ya?
Dur Ömer öyle çıkma. Heh.
Kör oldu.
Bak böyle dur kanka, çıktığı an vuralım.
Aa siktir, nereden vuruyor lan bu?
Çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Aa ben de düştüm. Başka adamı vurdum.
Kaldırsana, ben bakıyorum, ben bakıyorum merdivene.
Bomba, şimdi bomba
Ya şeye bak.
Merdivene bakıyorum.
sallayacaksın işte kanka. Yo, merdiven arkadaşın kaldırıyor.
Merdivene bakıyorum.
O da kaldırdı.
Zırh tak, zırh tak.
Neyse göstermeye gerek yok ya.
Zırhım yok tabii.
Merdiveni salıyorum.
Zırh var mı?
Atıyorum ikişer tane.
Bir tane yeter.
Bende de kalmadı, haberiniz olsun zırh.
Bize kutumuz yok değil mi?
Hayır almadık.
İyi bok yedik.
Aa bomba attı. Geri dur.
Az geride tutun ya. Üstten tutabilirsiniz.
Yalnız alan ters köşe yapıyor. Şuradaki adama ne oldu ya?
Bakıyorum ona, arada gitti o.
Bize nereden sıktıklarını gördün mü?
Şu kuleden sıkıyor biri.
Şuradan. Ta arkadan sıktı.
He ya o orospu çocuğunu mu?
Şimdi Dimitri mi yoksa bence şey sniper alalım ya.
Ben X M dört, bende X M dört ve sniper var şu an.
Aynen sniper daha iyi. Dimitri boka yaramaz şu an.
Dimitri yerde. Şu an Dimitri'lik bir yer yok şu an.
Aha arkadaşını kaldırdı.
Nerede kaldırdı?
Zırhını aldım.
Nerede?
Ar kamyonun arkasında.
Tamam geçiyorum.
Kamyonun arkası.
Tamam okey.
Zırhı gitti.
Tamam. Geçti mi kamyonun arkasında mı hala?
Gitti gitti aşağı atladı.
Gitti aşağı atladı da.
Oğlum ne oluyor? Birileri size mi sıkıyor ya? Paraşüt duyuyorum.
Nasıl kaldırdı ya?
Onun arkadaşı atlayacak. Dikkat dağıtıyorlar. Onun arkadaşı bir yerden atlayacak.
Havaya baksanıza aynen.
Ben havaya bakıyorum full.
Mermi kalmadı ya. Zırh yok, mermi yok.
Mermi kutum var. Mermi kutum var.
Mermi kutu var da zırh yok.
İstersen. Şuradaki ipe bakıyorum. Aşağı atladıysa başka türlü birisine çıkamaz. Ayak sesi alıyorum ya.
Altımızda vardı zaten de.
Bombanız yok mu?
Aa zırh takıyor biri. Aa kim sen mi?
Aşağısı dolu ya.
Kanka bizim avantajımız gibi değil ki onlarınki. En avantajlı biziz. Hiç yapmaya gerek yok. Çatışmaya gerek yok. Uzakta tutun, bomba atarlar.
Adamlar drop'a atladı.
Aha.
Drop nereye atladı atladı?
Oğlum ya devamlı paraşüt sesi duyuyorum. on dört kişi kaldı bu arada.
Altımızda ne koşuyorlar ya.
Biz alttan zırh alıp gelsem diyeceğim. Nasıl geleceğim abi?
Hayır kanka ne zırhı şu saatten sonra.
Aa şey var.
Aha şimdi aldım.
Altımızda.
Kral var.
Gücü kulede mi? Yok. Şurada.
Çıkıyor sanki ya. Ne kodum çocukları Q'da gözükseler.
Kanka mahzende bak bak bak.
Fighting's over. Now it's a ghost town.
Ya ben şimdi aşağı insem yukarı çıkamayacağım, o sıkıntı.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
otuz dört metre önümüzde.
Moving.
Nerede?
Ya mahzende kanka.
Loadout drop headed your way.
Aynen mahzen.
Oğlum şu yoldan falan niye hiç gelen yok ya?
Ya şunları şey nasıl yapabiliriz? Paraşütü açma şakası.
Ne?
Hani gittik gibi. Açmaz değil mi paraşüt?
Üste çık. Buraya atlarken aç.
Dur bakayım.
Olmuyor ki.
Ya yer mi bilmiyorum. Ama o zaman ayak sesi vermeyeceğiz.
Siz de yapsanız. Siz de yapsanız aslında. Sen de oradan yap Sinan.
Tamam dur. Oluyor mu?
Sen de yo sen. Ya kanka ooo.
Oğlum olmuyor.
Kanka şöyle yapacaksın çünkü o kadar kısa mesafede olur mu? Bak buraya geleceksin. Hah.
Losing ground.
Sence yediler mi?
Şu an merdiven sesi gidiyor. Bir şey fark etmez.
We're not all here. Regroup in a safe zone.
Bunlar sike sike çıkması lazım.
Ya atlayacaklar onlar, atlayacaklar. Dışarıya atlayacaklar.
Şu kralı alabiliriz. Kral.
Drop'u attığı yere bak ya.
Şu kral şu içinde kanka çıkacak bak şuradan.
Huh? Copy that. Moving.
Heh.
You eliminated the most wanted target. Good job.
Efsanesiniz beyler. Bizim buradan giderken markete uğramamız lazım çaktırmadan.
Bak bu, bu gittiler bunlar.
Bence mermi kutusunu atsak diyorum ama
Gitti bunlar.
Gel atın. Mermi hangisi eksik, ne eksik ki?
A R.
A R eksik varsa atın bana.
A R benim de eksik.
Dropping ammunition.
Baya eksik. Bir tane şarjör atsanıza. Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Ya öyle bir şey olmadı. Aynı şey geliyor.
Dur bir daha alandayız. Sakın at, şey yapmayın.
Gas is closing. Get to the new safe zone.
Kanka şu alandakileri keselim.
Şuraya atlarız kanka.
Alandakileri keselim de sıkıntı çıkarmasın.
Ben onu diyorum ya, bu tepeden en kötü şu çatıya atlarız.
Bir şey...
Şu arkadakinden altımızdakiler ne olacak?
Ha, gelemezler daha. Onlar gelemez.
Gelemez mi? Tamam.
Yok altımızdakiler de kanka şuradalar.
Beyler sniper diametri salın.
Moving.
Bak aslında bak bir şey diyeceğim sana bak.
Diametri salın.
Bir şey diyeceğim. Dinleyin beni.
Şöyle.
Bu buraya gideceğiz. Buradan biz artık oynayacağız.
Moving.
Şuradan çıktıklarında da vuracağız abi. Bu kadar basit.
Moving.
Çünkü başka çıkış yok oradan.
Orası alanda değil ama.
Adam altta şu an.
Hayır oradan atlamamız kolay olacak.
Bence gelin girelim oraya. Şu yeşile.
Oğlum altımızda biri k- şey yapıyor.
Moving.
Bizim market.
Kanka yukarı çıkamazlar. Mar şey merdiven yani. Sonuçta alanda kaldı. Ya da şurayı kesin hemen. Aa bak dediğim gibi gördün mü?
Moving.
Bak.
Biri sıktı ha bana atlarken.
Şuradan çıkacaklar.
Öldürdüm seninkini Mert.
Şuradan çıkacaklar. Bak alanda kaldı, gördün mü? Hı. Ömer sen de o.
Aa adamım var, adamım var, adamım var.
Ya bu.
Team wipe.
Siktir lan.
Vermedi Team Wipe'ı.
Only ten are left.
Verdi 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 bana ver.
Ya ben vurdum o kadar ya. Uf ya.
Kanka şuraya şuraya adam var.
Sniper kestim lan.
Adam var lan.
Team wipe. Çok açıkta kaldık. Niye böyle?
Inbound. Marking new safe zone.
Lan adam varmış. Adam adam adam. Bu ne sapsarı ya.
Five remain.
Öldü.
Ha helal.
Finish the job.
Çok güzelsin hadi. Siz de hadi beyler sakin oynayın.
Zırh kutusu kimdeydi ya?
Süpersiniz.
Kim atmadı?
Zırh kutumuz yok ya.
Bende şey vardı, çanta vardı. İsterseniz alın ama üç kişi var karşınızda. Alırsınız. Sağ temiz kanka bir ihtimal. İlk siz vurun. Sağlandasınız ya.
Ben de zırh yok zırh. Düşerim ben.
Bende de zırh yok.
Vallahi bende vardı çanta ama.
Niye atmadın?
Çanta değil pardon. sekizi çanta al vardı. Aa gidin gidin.
Onlar çatışırken gidek gel.
Gel gel gel, koş koş koş.
Şurada şurada. Tek kişi tek kişi ona indir. Tek kişi şurada. Ömer Ömer.
Oo.
Kanka.